Abicim ben döneceğim de bir acele.
Sağdan çıkın.
Acele bana bir şu kenardan bir... Abi seni öldüreceğim biraz ama ilerlet artık. Allah. Abi bu oyunun... Of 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 of. Oo. Oy. Abi bu oyunun şeyi çok güzel. Tır kayma fiziği acayip güzel ya. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoma bayağı bir ilgi gelmiş. Volvo ile 160 basmıştım. Bayağı bir beğenmişsiniz. Şimdi sizden gelen istekler doğrultusunda Ford F-Max ile bu hızları çıkmayı deneyeceğim. Daha sonra dilerseniz bu videodan sonra yeni kasa kameralı aynasız Mercedes ile deneyebilirim. Bazı arkadaşlar MAN'ın da çok hızlı gittiğini söylemişler. MAN da 160 yapıyor demişler bu Dorse ile. Hepsinin videosunu çekebilirim. 3000 beğeni gelirse hemen çok hızlı bir şekilde gelecek. Bu arada 151 altınım var. 2 milyon 390 bin de param var. Sürekli buradan İş bekliyor, iş bekliyor. Bunları işe gönderiyorum arkadaşlar. Bayağı bir para kastım. 450 bin param vardı. 2 günde, 3 günde neredeyse 2,5 milyon para yaptım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi burada askeri araçlar var. Yine bunu buradan işe al diyorum. Alıyorum. Yüksek hızları çıkabilmeniz için mutlaka askeri dorse almanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Yoksa yüksek hızları çıkamıyorsunuz. Bu dorsenin olayı bu. Tekerlerden dolayı galiba, bilmiyorum. Bazı arkadaşlar öyle demiş. Şu arka tekerlerinden dolayı araç uçuyor abi. Ford'umu da boyadım bu arada. Şöyle bir nasıl olmuş söylersiniz. Kırmızı yaptım. Mavi de en son. Bağla bağla bağla. Çevir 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 çevir. Arkadaşlar bu arada şunu gerçekten söylemek istiyorum.
Rota oluşturuldu.
Bazı arkadaşlarımız videoyu çok izliyor ama hiçbir şekilde yorum atmıyor. Hadi yorum atmaktan üşeniyorsun. Like atın arkadaşlar. Like atmayan çok arkadaşımız var. Kanala da abone olmayı unutmayın tabii ki de. O kadar video izliyorsunuz.
Sola dönün.
Like atmıyorsunuz abi. Like atmaktan hiçbir şey olmaz. Lütfen videoları beğenmeyi unutmayalım. Ne kadar çok gelirse bu oyunun videosu o kadar çok gelecek. Ford'u da şöyle göstereyim size. Dorse bu arada fizikleri yapılmış bir şekilde geliyor. Bakın fren yaptığınızda falan araçlar sallanıyor, görüyor musunuz? Arka dorsedeki araçlar hareketli. Oynuyor viraja girdiğimde. Bak süspansiyonları çalışıyor yani, öyle sabit değil. Mobil oyuna göre çok güzel detay bunlar. Hop aman abi kusura bakma, ufak bir değdirdim. Evet evet. Şimdi şunu açacağım mecbur. Bunda dijital hız göstergesi yok arkadaşlar.
Sağa dönün.
O yüzden kaçta gittiğimi göremeyeceksiniz.
Düz devam edin.
Bakalım Ford F-Max'i kaç yaptıracağız? Volvo'yla 159 yapmıştık. Hadi 160 diyelim ona artık. Virajdan dolayı yapamadım.
F-Max'le kaç yapacağız bu dorse sayesinde. Mutlaka bu dorseyi almanız lazım. Bakın şaşırmayın, dorse çok önemli. Sanki Volvo bir tık daha iyi hızlanıyordu gibi geldi bana. Şimdi diyeceksiniz ki o helikopter bu araç, alakası yok arkadaşlar. İkisi de aynı mantıkla çalışıyor. O yüzden fark etmiyor. Askeri olanı alın geçin.
Düz devam edin.
Şimdi yollar çok önemli. Gideceğimiz yollar bayağı önemli. Bak görüyor musun? Adam kapatıyor önümü mesela. Sen çekilme, ben geçerim ha. Sakın sağa geçme. Evet, şu an biraz atak yapmaya başladı araç açıkçası. Onu söyleyeyim. Hissediyorum şu an. Arkadan ittiriyor abi şu an. Sola geçtik ama tıkanacağız mı ileride bilmiyorum. Şöyle sağa doğru geçeyim ben.
Sağdan çıkın.
Çıkıyorum abi. Üf, efsane çıktım bu arada sağdan. Heh, şu tünele geldik mi? Süper. Abicim ben sağından geçeceğim. Tamam mı? Beni engelleme. Evet, şimdi şurada bir abanalım bakalım. İleride yine viraj var. Şansa bak ya. Arkadaşlar Volvo bir tık daha iyiydi. Volvo bir tık daha güçlüydü. F-Max istediniz. O yüzden aldım. Ama Volvo bir tık daha 155'lere 160'lara daha çok çıkıyordu. F-Max'te fena değil. 150 yaptı bak, gördük zaten az önce. Ama 160'ı zorlar mı onu bilmiyorum. 150'deyiz şu an. Yola bağlı. Biraz da yol da önemli tabi. Çok kötü ya. Virajlarım çok kötü arkadaşlar. Geçtiğim virajlar acayip kötü.
Sağdan çıkın.
Şöyle dümdüz bir yola denk gelemedik ki. Bak basıyorum. İttiriyor. Şu an ittiriyor. Çok belli. Arkadan böyle bir destek veriyor dorse. Askeri dorse. Şöyle bir sollayacağız. Marketler burada şey satıyor arkadaşlar. Çantanıza eşya satıyor. Yiyecek satıyor daha doğrusu. Alabiliyorsunuz marketten. Şurada bir basalım. Abicim dur, hız testi yapıyoruz ya.
Bak 150 yaptı. Gidecek daha, gidecek. Hani yol bulsa gidecek. 151, 152, 153. Arkadaşlar Volvo çok azıcık daha bence daha güçlü. Hem 750 beygir avantajı belli oluyor.
Sağa dönün.
Oo çok pardon abi, çok pardon. Vallahi çok pardon, çok özür dilerim. Şimdi ben rotamı değiştireceğim. Çünkü bu rotada bulamadım. Düzgün bir yer bulamadım. Düz gidemiyoruz. O yüzden rotamı değiştireceğim. Şurada yükümüzü teslim edelim. Paramızı da alalım. Saydı. Şöyle bir baktım. Bu sefer askeri helikopter buldum. 982 kilometreymiş. Volvo'da da askeri helikopter almıştık. Onunla denemiştik. Başta diyelim. Ford F-Max'te de aynı yükle deneyeceğim. Bakalım. Şartlar eşit. Aynı yük. Aracımız Ford F-Max. Bakalım kaç basacak acaba?
Sağa dönün.
Aç abicim. Sinyalimizi verelim. Şöyle sağımıza bakalım. Tamamdır. Bu arada şu ortadaki navigasyona tıklarsanız eğer şuradaki navigasyona zoom yapıyor. Bakın şöyle bastığınızda bu şekilde, bir daha bastığınızda hop aman çarpmayalım. Geri dönüyor. Şu ortadaki lan navigasyonu zoom yapmanız gerekiyor. Şu şekilde tıklamanız gerekiyor daha doğrusu.
Düz devam edin.
Bak. Güzel olmuş. Animasyonlar falan, düşünceler çok güzel abi. Hadi bakalım kaç yapacağız bu sefer. Yağmur da başladı. Umarım engel olmaz bize. Evet şimdi bayağı bir basacağım. Otoyoldan dümdüz gideceğiz şimdi. Burada bir hızlanalım. Umarım başımıza bir şey gelmez. Bak yağmur da yağıyor. Polis kontrol noktası. Abi gireceğiz buraya mecbur. Sonra kızıyorlar abicim. Vallahi kızıyorlar. Ölç bakalım. Volvo'da aynen. Volvo'da 46 çıkmıştı. Bu da 46 çıktı. Bu arada bu tır dahil toplam ağırlığımız. <laughs> Volvo videosunda şey demişim yanlışlıkla. Dorse'nin ağırlığı demişim 46 ton. Toplam ağırlık hem tır hem dorse toplam 46 ton arkadaşlar. İkisi birlikte yani. Onu da buradan söyleyeyim, düzelteyim. Evet yağmur da durdu. Güzel. Artık buradan itibaren basabilirim. Şu an 10. viteste gidiyorum. Ya abi hep bir trafik, hep bir gişe, hep bir kalabalık bir şey. Allah Allah Allah. Aç abi, aç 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 aç. Aç abicim, erken aç şunu. Gişelerde de yazmıyor ki hangisi HGS OGS. Yeni yapıyorlar galiba bu otoyolu. Abicim bu ne trafik bu saatte ya. Çok trafik var arkadaşlar. Oyunun trafiği inanılmaz fazla bence. Onun bir ayarı olması lazım. Mutlaka bir ayar gibi bir şey lazım ona. Yani bu kadar fazla trafik biraz fazla. Fazla arkadaşlar. En azından online'da fazla. Evet şu an abanıyoruz. Açalım hemen. 12. vitese aman. Aman yeşil şeye çarpacağım sandım. 12. vitese attı. Artık burada atacak viteste kalmadığı için İnşallah önümüzde de bir şey çıkmaz.
152'deyim şu an. 153. Hadi oğlum lan 155, 156 hadi neredesin? Yolumuz çok güzel, dümdüz bir yoldayız. Bakalım Volvo'nun rekorunu geçebilecek miyim acaba? 155. Bir şey söyleyeyim, bu yolda Volvo ile olsam daha çabuk çıkardı 160'ı. Çünkü Volvo'nun düz gittiğim mesafesi kısaydı arkadaşlar. Volvo ile daha çok gittim. Valla daha kısa gittim, pardon. Burada hangisi şimdi EGS OGS nereden bileceğiz? Arkadaşlar yok, 157. Abi hangisi EGS? Abicim Allah senin belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin ya. Ya düz gitsene, niye önüme kırıyorsun be güzel kardeşim? Bak 150 çıkıyor. 150 okey. Ama yok, Volvo kadar gitmiyor arkadaşlar bence. Ford F-Max bence Volvo kadar gitmiyor. Aman ha, ne oldu lan? Ya abicim bir git ha. Adamı hasta ediyorlar. Oğlum hız testi yapıyorum. Ne düt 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 düt. Sensin düt düt düt. W'den hiç çekmiyorum elimi. Hiç. Ölümüne basıyorum. Çanakkale. Eyvallah abi, tabelada yazıyor. Teşekkür ederim. 150. Yine 150'ye çıktı. 150 çok rahat. Bu ne lan, çevirme mi var burada? Radara yatmışlar ha. Sallanmaya başladı. Bak Volvo burada 160 yapmıştı.
Sağdan çıkın.
Yok, bu bir tık daha bence yavaş arkadaşlar. Dorse aynı. Gördüğünüz gibi az önce araç taşıdım. Şimdi helikopter taşıyorum. Acaba dedim Dorse'nin ufak bir farkı var mı askeri dorselerin arasında? Bence o da yok. Tamamen aracın gücüne bağlı artık. Sonraki maksimumuz. Ama Volvo belliydi. Bir tık daha iyi hızlanıyordu. Böyle Volvo'yla bu kadar düz gidemedim ben. Çok viraj çıktı Volvo'da karşıma benim. Bak bu videoda mesela çok fazla düz yoldan gittim. Gerçekten çok fazla düz yoldan gittim. Ben Man'dan ve Mercedes'ten çok ümitliyim. Oha ne oldu lan? Adam ışınlanmayı buldu.
Şimdi deli para alacağım da o yüzden biraz acele ediyorum hızlı gideyim diye. 20.000 küsür para kazanacağım galiba. Abicim ben döneceğim de bir acele.
Sağdan çıkın.
Acele bana bir şu kenardan bir... Abi seni öldüreceğim biraz ama ilerlet artık. Allah. Abi bu oyunun... Of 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 of. Oo. Oy. Abi bu oyunun şeyi çok güzel. Tır kayma fiziği acayip güzel ya. Bu yolu biraz havada unutmuşlar. Ona lan ne oluyor? Allah ekber. Uçuyorum lan. Oğlum neler oldu? Ya şu kayma mekaniği çok güzel. Böyle viraja çok hızlı girdiğinizde böyle kayıyorsunuz. Acayip güzel o. Çok seviyorum bu oyunda. Aç abi. Eyvallah.
Varış noktasına ulaştınız.
Ön teslimat diyelim. Dönüyorsun abi. Hop. Aman abicim ha. Bak geliyorsun buraya. Burnunu sokuyorsun. Freni basıyorsun. Birazcık daha öne gidiyorsun. Bir daha basıyorsun. Biraz daha öne gidiyorsun. Bir daha basıyorsun. Sayıyor. Şimdi geldik en güzel kısmı arkadaşlar. 4 tane altın ve 2 kat bonusumuzu alıp geliyoruz. Gördüğünüz gibi 25.000 para kazandım taşıdığım yükten. 4 tane de altın kazandım. Ondan sonra milyonerim abi. Vallahi milyonerim. Bak 2 günde 3 günde kaç para para kazandım. Bak İbrahim işi bitirdi. 8.000 para geldi. Buradan da bonus olarak 10.000 para getirmiş oluyor ama ben iptal ediyorum. Şimdi bakalım, bak herkes iş bekliyor. Yapmanız gereken çok kolay. Zaten kanalda videosu var. Milyoner olma taktiği, zengin olma taktiği diye. Bak buradan teklif veriyorum. 10.000'lik gözüme kestirdim. 1. Bak bunlar düşürmeye başladılar benim teklifleri. Kanalda videosu var. İzlemek isteyen arkadaşlar izlesinler. Şimdi sıradaki videoda hangi tırla 160 yapmaya çalışalım? Man mı alayım, yeni Mercedes'le mi deneyeyim? Hangisiyle denememi istiyorsanız yorum olarak yazmayı unutmayın. 3000 beğeni gelirse hemen yarın videosu gelecek. 3000 beğeni gelmezse bu videoya ertesi gün gelir arkadaşlar veya başka bir gün gelir. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.